Özgür Erdursun emeklilikte yaşa takılanlar için tarih verdi. Sosyal Güvenlik Uzmanı Özgür Erdursun katıldığı programda E Y T yasasına ilişkin tarih verdi. Sosyal Güvenlik Uzmanı Özgür Erdursun, E Y T yasasının seçimden önce çıkacağını belirterek katıldığı programda şu ifadeleri kullandı. E Y T'de umudum yüzde doksan dokuz çıkacak yönünde. Emeklilikte yaşa takılanlar yasasını devlet çıkartmazsa kim kazanır ya da kim kaybeder ben onu bilmem. Ancak yasayı çıkartmazsa kaybetme oranı yüzde doksan dokuz. Şu anda bu konuyla ilgili çalışma var. Ben bunu biliyorum. Seçimden önce Şubat ya da Mart ayında bu konu çözülecektir ifadelerini kullandı. Hiçbir siyasi kurum ve kuruluşa bağlı olmadan gerçekleştirdiğimiz bağımsız yayınlarımız için videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.